Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Zilzal Suresinin tefsiri ve irabı üzerinde duracağız inşallah. Zelzele Suresi Medine'de inmiştir ancak üslup bakımından Mekke'de inen surelere benzer. Zira bu surede kıyamet günü olacak olan sıkıntı ve dehşet verici haller anlatılır. Bu sure kıyamet kopmadan önce meydana gelecek şiddetli sarsıntıyı anlatır. Şöyle ki bütün yüksek köşk ve saraylar yerle bir olur. Bütün oturmuş büyük dağlar yıkılır. İnsanların dehşete kapılacağı enteresan ve garip olaylar meydana gelir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zülziletil ardu zilzâleha. Yer şiddetli bir şekilde sarsıldığı ve hareket ettirilip üzerindekileri kalpleri korkutacak ve yürekleri hoplatacak şekilde sarstığında. Nitekim Yüce Allah mealen, ey insanlar, Rabbinizden korkun, kuşkusuz kıyametin sarsıntısı büyük bir şeydir buyurmaktadır Hac suresinde. Yüce Allah bu olayın dehşetini ifade etmek için onu sarsıntı diyerek sarsıntıya sarsıntıyı yere izafe etmiştir. Sanki şöyle buyurmaktadır. Yer kütlesinin büyüklüğüne rağmen kendisine uygun bir sarsıntıyla sarsıldığında bu kıyamet koparken olur. Yer ard arda devamlı bir şekilde sallanır ve üzerindekileri sarsar. Üzerinde bulunan dağ, ağaç, bina, kalelerden ne varsa hepsini yıkmadıkça da durup sakinleşmez. Ve uhricetil ardu ethkâleha. Evet. Ve ahracetil ardu ethkâleha. Yer içindeki hazine ve ölüleri dışarı attığında, içindeki ölüleri çıkardığında, hazine ve ölüleri çıkardığında anlamında ne yapılmaktadır? E, kullanılmaktadır. Ve gâlel insanu mâ leha. İnsan, niçin bu yeryüzü böyle büyük bir sarsıntıyla sarsıldı da içindekileri attı der. İnsan bunu o dehşetli durumundan durumunda duyduğu korku ve hayretten dolayı ne yapar? İfade eder ve söyler.
Yevmeizin tuhaddisu ahbaraha. O zor günde, yani kıyamet gününde yer konuşacak ve üzerinde yapılan hayır ve şerri haber verecek, her insana üzerinde yaptığını bildirecektir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle rivayet edilmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yevmeizin tuhaddisu ahbaraha ayetini okudu ve yerin ne haber vereceğini biliyor musunuz dedi. Ashab radıyallahu anhüm Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki yerin vereceği haberler her köle ve cariye hakkında şu gün şöyle yaptı, bugün böyle yaptı diyerek üzerinde yaptıklarını haber vermesidir. İşte bunlar yerin bildireceği haberlerdir. Başka bir hadiste şöyle buyurulmuştur. Yerden sakınınız çünkü o sizin içinde taşıyan anneniz gibidir. Onun üzerinde hayır veya şer bir iş işleyen hiçbir kimse yoktur ki yer onun yaptığını haber vermesin. Bi enne rabbeke evhâleha. Onun bu haberleri vermesi Yüce Allah'ın bunu ona vahyetmesiyle, emretmesiyle, üzerinde meydana gelen bütün olayları anlatma izni vermesiyle olacaktır. Bu durumda yer asiden şikayetçi olacak ve aleyhinde şahitlik edecektir. İtaatkara da teşekkür edecek ve onu övecektir. Allah'ın her şeye gücü yeter. Yevmeizin yasdurun nâsü eştâtâ. O gün insanlar hesap yerinden döner ve gruplar halinde dağınık olarak gelirler. Amel defterlerini sağından alan cennete, solundan alan cehenneme gider. لِيُرَوْ اَعْمَالَهُمْ. Yaptıkları hayır veya şerrin karşılığını görmeleri için. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى. Kim bir zerre toprak ağırlığında bir hayır yaparsa kıyamet günü onu defterinde bulur ve karşılığını alır. Evet, zerre elini yere koyup kaldırdığında onu yapışan her toprak bir zerre olarak ifade edilmiştir. Veyahut da pencereden içeriye giren bir güneş ışığında görülen ve uçuşan her şey zerre olarak ifade edilmiştir.
Ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Kim bir zerre toprak ağırlığında bir şer işlerse kıyamet günü onu amel defterinde bulur ve karşılığını alır. Bu Yüce Allah'ın Ademoğlunun küçük büyük hiçbir amelinden gafil kalmadığına dair getirdiği güçlü bir misaldir. Yüce Allah'ın kuşkusuz Allah zerre ağırlığında haksızlık etmez buyurması ki bu biliyorsunuz Nisa suresinde kırk birinci ayet-i kerimededir. <clears throat> Bu şekilde bu ayet-i kerimeyle hemen hemen aynı manayı ihtiva etmeleri ve buna benzer şekilde ayetin gelmesiyledir diyoruz ve burada e, Zilzal suresinin e, tefsirini e, bitirmiş oluyoruz. E, hemen arkasından aynı surenin e, İrab üzerinde duracağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zülziletil ardu zilzâleha. İzâ şart edatı. Zülzilet e, burada mazi meçhul e, fiildir. E, el arzu e, kendisi müennes e, olduğu için e, zülzilet müennes gelmiştir. Tatayı te'nistir. El arzu onun nesidir? E, naibi failidir. Zilzaleha da e, mef'ul mutlak olarak gelmiştir. Muzaf muzaf ile. Ve ahracetil ardu vav atıf e, ahrace e, evet e, burada e, yine mazi fiildir ve malum fiildir. Tatayı te'nis. El arzu onun failidir. Eskaleha da onun mef'ul bih sarihidir. Eskale muzaf. Ha zamir muttasıl mebni fi mahalli cer muzafın ileyh. Ve gâlel insanu mâ leha. Vav atıf gâle mazi fiil fetha cereme ebni el insanu fail merfu alameti damme. Male ma burada gördüğünüz gibi müpteda, leha da haberdir. Evet. Bu yere ne oluyor? Anlamını verdiğimiz zaman da ma burada istifham ismidir ve müptedadır. Mahallen merfudur. Leha bir cümle olarak haber mahallen merfudur. Yevmeidin tuhaddisu ahbaraha. Yevmeidin e, muzaf muzafile zaman zarfı. Tuhaddisu e, muzari fiil merfu alameti e, damme faili cevaze müstetir hiye ahbara mef'ul bisarih muzaf ha zamir muttasıl mebni fi mahalli cer muzafın ileyh. Bi enne rabbeke evhaleha bi harfi cer enne huru müşebbehe bil fiil. Rabbe innenin e, ismi mansup muzaf ke zamir muttasıl mebni fi mahalli cer muzafın ileyh. Evha mazi fiil.
Faili hiye ile beraber e, ennenin haberi mahallen merfu, dehada evhanın mef'ul bi gayri sarihi. Yevme idin yine zaman zarfı yasturun nâsü eştaten liyurav a'malehum. Yasturu fiili muzari merfu alameti damme, ennâsü fail merfu alameti damme, eştaten hal masup nasb alameti fetha. Liyurav'daki lam lamı talil, liyurav fiil muzari lam-ı talilden dolayı masup nasb alameti bir hasfi nun, vav orada meçhul olduğu için naibi fail, a'male mef'ul bis sarih, muzaf, hüm zamir noktası mebni fi macer muzafın ileyh. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yarah. Fe atıf men e, burada müptedadır. Evet, e, şart edatıdır. E, ve e, mahallen merfu müpteda, ya'mel e, şart fiilidir, muzari fiildir ve meczumdur. Ve faili miskale mef'ul bih gayri sarih. E, zerratin e, miskale muzaf, zerratin muzafın ile hayran e, zerranın temyizidir ve mansuptur. E, yara bu da e, men e, şart edatının cevabıdır. Muzari fiildir. E, ve cevapta geldiği için meczumdur. Cezm alameti hasf harfül ille hüve faili hüde mef'ul bis sarihtir. Ve dolayısıyla e, men müptedasının da haberidir. Ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Vav atıf men yine şart e, edatı. E, burada müptedadır. Mahallen merfudur. Ya'mel şart fiilidir. Mezun cezm alameti sükun. Faili hüve. Miskale mef'ul bis sarih. Zerratin e, muzaf miskale zerratin muzaf ile. Şerran e, zerrenin temizi mansup. Yara yara cevapta geldi. Menin cevabıdır kendisi. Faili hüve ile beraber e, aynı zamanda men müptedasının haberidir ve mahallen merfudur. Evet. <clears throat> Hü de e, mef'ul bis sarihtir ve mahallen mansup olarak e, gelmiştir diyoruz ve bu şekilde e, Zilzal suresini bitirmiş oluyoruz. E, bundan sonraki dersimizde inşallah e, Adiyat suresinin e, tefsir ve irabı üzerinde e, duracağız diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilellika inşallah.